Şehzadem, bir misafirimiz var.
Yavuz, git bak bakalım kimmiş.
Bekle.
Yeniçeriler. Şehzadem, müsaade edin sizden evvel ben konuşayım, siz geride kalın.
Kaderimiz neyse o.
Şehzade Mustafa Hazretleri.
Ferhat Ağa. Demek hünkârımız seni gönderdi.
Hünkârımız İstanbul'a girmenize müsaade etmiyorlar şehzadem. Sancağınıza dönmenizi ve akıbetiniz hakkında verecekleri kararı beklemenizi buyurdular.
Aksi halde?
Tek bir adım dahi atarsanız isyan sayılacak. Ve hünkârımızın fermanı şerifiyle idam edileceksiniz.
Hiç kimse beni yolumdan alıkoyamaz Ferhat Ağa. Savaşa tutuşmak mı istersin? Âlâ. Ben ve yiğitlerim hazırız.
Şehzade Mustafa Hazretleri, cümle Osmanlı mülkünde tek bir yeniçeri yoktur ki size kılıç çeksin. Canımız uğrunuzda, başımız yolunuzda feda olsun.
Turgut Reis emriniz üzere Akdeniz'e yelken açmıştı hünkârım. Salih Reis de Cezayir'de.
Derhal bir kadırga çıkart, civarı tetkik etsinler. Ne malum dönmedikleri.
Kimin haddine hünkârım?
Evladım dahi askerlerini alıp payitahta yürürken onlar neden dursun paşa? Mustafa'nın elbet vardır güvende bir şey.
Paşa Hazretleri, hünkârımıza geldiğinizde...
Lokman çekil.
Paşam, paşam. Paşa Hazretleri.
Sen ne yaparsın Rüstem?
Hünkârım bağışlayın. Lakin işler çığırından çıktı. Şehzade Mustafa payitahta yaklaşmış.
Nasıl yaklaşır?
Ferhat Ağa, Şehzade Mustafa'nın yanında saf tutmuş. Şehzade askeri de peşine katarak saraya geliyor.
Cihangir. Nedir vaziyet? Mustafa abim geldi mi?
Sarayın her kapısına etten duvar örüldü. Sanki duvarlarımız yetmezmiş gibi.
Keşke validem burada olsaydı. Cihangir bir şey yapmamız lazım. Böyle elimiz kolumuz bağlı oturacak mıyız?
Ok yaydan çıktı Mihrimah. Hem unuttun mu? Sen ve ben bu savaşın cengaverleri değiliz. Böyle demiştim bir keresinde. Geldi.
Şehzade Hazretleri, bu hareketiniz sebebiyle kelleniz gidebilir. Biliyorsunuz değil mi?
Gücün yetiyorsa durma paşa. Kellemi almalarını emret.
Başta siz şehzademiz olmak üzere buradaki herkes hünkârımıza sadakat yemini etti.
Görüyorum ki bunu unutmuş, gaflet ve delalet çukuruna düşmüşsünüz. Hiç şüpheniz olmasın ki padişahımız Sultan Süleyman Han bunu affetmeyecektir. Ya şimdi silahlarınızı bırakır, hünkârımızın adaletine teslim olursunuz ya da her biriniz hünkârımızın kahredici gazabına uğrarsınız. Karar sizin!
Karar sizin.
Hünkârımıza haber yolla. Huzuruna çıkmak, onunla görüşmek isterim.
Ferhat Ağa askeri ocağa geri götürdüğünde bu arzunuz gerçekleşebilir.
Bu bir emirdir Rüstem. Derhal hünkârımıza onunla görüşmek istediğimi söyle.